İlginç bir seçim olmuş burası. Umarım altında başka bir ima yoktur.
İran'a en yakın yer burası. O yüzden getirdim seni buraya. Ne oldu, korktun mu?
Yok. Korkmak demeyelim de insan yine de altında bir şeyler aramıyor değil.
Lafı uzatma. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi sıra sende. Beş numaranın kim olduğunu söyleyeceksin bana. Karımın ve çocuklarımın tetikçisi kim? Onu söyleyeceksin.
Peki, tamam. Beş numara Avukat Beyazıt Yenişehir. Bunda da detaylar var.
Peki, tetikçileri kim?
Onların ölüm emrini kimin verdiğini söyledim. Artık bizzat ona sorarsın. Vedalaşalım mı Viking? Gitmeme izin vereceksin değil mi?
Elbette.
Tatlısın gerçekten. Şu maço görüntünün ve sert tavırlarının altında yumuşacık bir kalbin var. Artık senin gibi adamlardan çok fazla kalmadı dünyada. Umarım çok uzun, sağlıklı, güzel bir ömrün olur diyeceğim de arkamda nereye gittiğimi bilen birini bırakmak istemiyorum. Umarım kişisel algılamazsın.
Yalan yok. Benimki kişisel.
Olsun, problem değil. O zaman hoşça kal Viking.
Aa, enteresan. Aa.
Urmiye'de beni dinleyecektin Nizamettin Köz. Ülken için çok şey yapabilir, çok şey değiştirebilirdin.
Ah, yapamazdım. Akrepten bal yapmasını bekleyen ya akreptir ya da aptal. Bunu benden isteyen bir sen varsın, bir de Fettah. Madem yolun sonuna geldim. Çocuklarım çok tatlılardı. Ben hiç acımadan.